Bugün Samsung'un en yeni güncellemesi olan One UI 8.5'la birlikte gelen yeni özelliklere bakıyoruz. Çoğumuz bu güncellemenin çıkmasını bekliyoruz. Çünkü One UI 8 ile birlikte biraz hayal kırıklığı yaşamıştık açıkçası. Çok fazla yeni özellik gelmemişti. Çok fazla da bir değişiklik görememiştik. Asıl değişiklikleri bence bu sürümde yaptı Samsung ve bizlere şu anda betasını sundu. Elimdeki cihaz Samsung Galaxy S24 Ultra ve bu cihaza ben beta sürümünü yükledim. One UI 8.5'un nasıl yükleneceği ile ilgili illaki sorular gelecektir. Geliyordu arkadaşlar. Bununla alakalı bir video çekmeyeceğim. Yeni bir video çekmeyeceğim. Çünkü One UI 8'i çekmiştim daha önce. Bunu da yüklerken aynı mantıkla yükleyebilirsiniz. O yüzden şuraya köşeye bir yere One UI 8 nasıl yüklenir gibi bir video çekmiştim. Onu ekliyorum arkadaşlar. O videoyu izleyebilirsiniz. Aynı mantıkla bunu da yükleyebilirsiniz. 8.5'da gelen yeniliklere hızlı bir şekilde bakalım. Öncelikle arkadaşlar ikonlara bakabiliriz burada. Yeni ikonları görüyoruz. Yeni ikonlar derken böyle yepyeni değişik ikonlar değil bunlar. Sadece ikonlarımıza bir 3D efekt uygulanmış durumda. Ve bu 3D efekti biz stok ikonlarda görüyoruz. Yani arama, internet, kamera, mesajlaşma, galeri, notlar, hesap makinesi, saat gibi stok uygulamalardaki ikonlarda böyle bir yenilik görüyoruz ve bence öncekine çok fazla benziyor bu arada ama bence onlardan bir tık daha güzel olmuş. Yani ufak bir geliştirme denebilir. Tabii ki ikonlar yenilik sayılmaz bence çünkü ikonları zaten biz değiştirebiliyoruz. Dolayısıyla ikonları geçelim. Asıl yeniliği şuradaki kontrol merkezinde görüyoruz arkadaşlar. Bakın kontrol merkezi gördüğünüz gibi şurada parlaklığı arttırıp azaltma, sesi arttırıp azaltma barını dikey olarak ayarladım. Önceden sadece yatay olarak ayarlayabiliyorduk. Burada biraz daha bir özelleştirme mümkün arkadaşlar. Yine aynı şekilde Wi-Fi ve Bluetooth bu şekilde yapabiliyorduk öncekinde ama diğerlerini böyle yapamıyorduk. Bunları da artık daha da geniş yapabiliyoruz. Şöyle göstereyim. Bakın bunu dikey ayarladım. Hemen hızlı bir şekilde yatayda yapabiliyorum. Şöyle tekrar bunu getirdim. Tabii ki daha önce ilk bakış videosu çekmiştim One UI 8.5'un. Orada da bu bazı yeniliklerden bahsettim ama kullandıkça yeni yeni özellikler keşfediyorum ve onları da sizlere gösteriyorum. Evet, buralar genel itibariyle böyle. Tabii ki bunu küçültebiliyoruz, büyütebiliyoruz. Şu şekilde bakın. Bu şekilde ayarlamak artık mümkün. Çok daha güzel olmuş. Bizlere biraz daha özgürlük sunuyor. Özellikle kontrol merkezini oldukça beğendiğimi söyleyebilirim. Hızlı bir şekilde buradan mesela önceden uygulamada silmesi biraz sıkıntılıydı. Burada uygulamayı silmek için tak hemen şuradaki eksiye basıyoruz ve uygulama siliniyor. Yine eklemek için de kontrol ekle var burada. İkonlar biraz daha gruplandırılmış durumda. Daha sade ve daha ne arayacağımızı bulabileceğimiz bir şekilde ayarlanmış. Bence gayet de güzel olmuş. TV kumandası. Tak bastım ekledim. Bakın minik. Bunu biraz daha büyütebiliyorum. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Öncekine göre bence daha güzel olmuş. Animasyonlardan bahsedelim. Daha yumuşak ve daha güzel animasyonlarımız var artık. Yani cihaz daha stabil ve daha güzel gözüküyor. Şöyle kamerayı açtığımızda bakın kapatırken ki Detayı siz de görüyorsunuz. Çok yumuşak bir şekilde uygulama açılıp kapanıyor. Bu şekilde bakın. Yine aynı şekilde bura. Çok tatlı bir kapanma olayı var. Çok güzel olmuş. Tabii ki bununla yetinmiyoruz. Birçok yerde var. Bakın burada bildirimlerimiz var. Bu bildirimlerle alakalı animasyonu göstereyim. Şöyle kenara kaydırıyorum. Şöyle önce zor gidiyormuş gibi oluyor. Gördüğünüz gibi bak. Evet. Bu hareket. Tabii kullandıkça daha farklı şeyler görebiliyoruz ama genel itibariyle böyle bakın. Buranın gelmesi veya şuranın gelmesi, widget açılışı, kapanışı, son uygulamalar. Evet, genel itibariyle ve en basit haliyle böyle gösterebiliriz. Tabii kullandığınızda, siz de elinize aldığınızda çok farklı gelecektir sizlere. Yeni uygulamalar var bu arada. Yeni uygulamaları siz de One UI 8 yüklü telefonlarınızda deneyebilirsiniz. Bunların APK'larını Telegram gruplarımızda paylaşacağım arkadaşlar. Bu Telegram grubumuzu da açıklamalar bölümüne ekleyeceğim. Oradan sizler de ulaşıp bu APK'ları indirip One UI 8.5'un uygulamalarını kullanabilirsiniz. Mesela şu saat uygulaması değişti. Şu uygulamayı siz de One UI 8'de kullanabilirsiniz. Vereceğim APK'larla. Kurulumu çok basit. Basıp kuruyorsunuz. Zaten bir şey yok arkadaşlar. Yani alarm bölümümüz artık bu şekilde. Alarm bölümünde ve birçok yerde şurada bir kapsül şeklinde menü görüyoruz artık. Öncesinde böyle bir durum yoktu arkadaşlar ve bence gayet güzel duruyor. Yani görsel anlamda One UI 8 ile birlikte gelen yeniliklerden çok daha farklı ve çok daha güzel özellikler, görsel yenilikler var. Buralar biraz daha 3D boyutunda, biraz daha böyle kabartmalı olmuş durumda ve bence daha güzel gözüküyor. Saatimiz böyle. Bir daha açayım. Sizler de görün. Bu arada normal saati de buradan görebiliyorsunuz. İstediğiniz şekilde de ayarlayabilirsiniz. Zamanlayıcı burada. Başlatabilirsiniz. Çıktığınız zaman bakın şöyle. Burayı da başlatmış olayım hatta. Çıktığınız zaman burada zaten gözüküyor. Bak şöyle dokunayım. Evet. Çok temiz, çok düzgün gözüküyor gerçekten. Zaten çok stabil çalışan bir arayüz var Samsung'da. Bence çok daha stabil hale gelmiş. Çok daha temiz, çok daha yumuşak hale gelmiş bu arayüzümüz. Diğer yeni uygulamaları göstereyim. Şu hesap makinesi de yenilendi arkadaşlar. Numaralar falan, buradaki tuşlar biraz daha 3D şeklinde, biraz gölgeli ve dokunduğumuz zaman da farklı bir animasyon görüyoruz. Öncesinde böyle dokunurken bir animasyon çıkmıyordu. Gördüğünüz gibi dokunduğum yer hafiften böyle yeşilimsi Oluyor. Ses kaydı. Ses kaydı uygulamasını da göstereyim sizlere. Bu uygulama da yeni geldi. Bunu da siz kullanabilirsiniz. Yeni bir arayüz. Burada görüyoruz arkadaşlar. Ama ben buraya kurmamışım. Şeye kurmuştum. S25'e kurmuştum. Bakın. Şu an elimde bir S25 var. S25'e kurduğumu göstereyim. One UI 8.5 burada var ama buraya henüz kurmadım. Dolayısıyla beta olduğu için zaten her şey yeni yeni gelmiyor. Hemen sizlere burada göstereyim. One UI 8.5 ile birlikte gelecek kayıt uygulaması böyle bakın. Gördüğünüz gibi böyle gözüküyor. Kaydı başlattığımda da bu şekilde gözüküyor. Gayet güzel duruyor bu arada. Tabii konuşurken böyle de gözüküyor. Bu beyaz yapayım. Bir de beyaz görün. Beyaz da böyle. Gayet güzel olmuş. Bir de arama uygulamasını göstereyim. Arama uygulaması da bu şekilde. Değişiklik yok burada. Ancak şurada bir değişiklik var gördüğünüz gibi. Yine Liquid Glass havasını burada da görüyoruz. Kapsül şeklinde seçeneklerimiz artık böyle. Yani yeni uygulamaların hepsini de aslında böyle göreceğiz. Ayarlara girelim. Ayarlarda görsel olarak müthiş değişiklikler olmasa da şu ikonlarda ufak tefek değişiklikler görebiliyoruz arkadaşlar. Onun dışında bakın burada bir arama bölümü var. Eskiden arama bölümü burada değildi. Yine kapsül şeklinde Liquid Glass esintisini burada da görüyoruz arkadaşlar. Şöyle dokunduğumda arama kısmı da bu şekilde. Öncekinden farklı değil buralar ama şöyle şurada olması biraz daha ulaşılabilir kılmış bunu arkadaşlar. Devam ediyorum. Burada cihaz bakımını göstermek istiyorum. Cihaz bakımında ufak tefek değişiklikler görüyoruz. Öncesinde burada bir gülen surat falan vardı. Ondan sonra yine pil kısmına geldiğimde hem buradaki grafikler değişmiş hem de şuradaki pil işareti, renkler falan da değişmiş durumda. Yazılım güncelleme kısmına bakalım. Ayarlar kısmında yazılım güncelleme kısmı. Gördüğünüz gibi yazılım güncelleme kısmında da yine bir değişiklik var. Hatta şuradan hemen göstereyim sizlere. Yazılım güncelleme kısmında burada ekran böyle. Yenisinde daha temiz, daha farklı. Buradaki seçenekler, bakın şurada 3 tane seçenek karşıma çıkıyor. Buradaki seçenekleri şuradaki 3 noktaya basarak görebiliyoruz. Yazılım bilgileri, otomatik kur falan, onları buradan görüyoruz. Bakın otomatik indir, asla, Wi-Fi ile falan filan. Bu seçenekleri burada görüyoruz. Güncellemeyi denetle dediğinde de böyle bir şey çıkıyor. Tabi yazılımımız güncel gözüküyor. One UI 8.5 ile birlikte gelecek en iyi özelliğe geliyorum arkadaşlar. Gerçekten müthiş bir özellik. Bakın yakındaki cihazlar arkadaşlar. Bakın şuraya basıyoruz. Yakındaki Samsung cihazlarını gösterecek bana burada. İşte saat varsa saat, efendim tablet varsa tablet, başka telefon bakın burada var S25, o varsa onu gösterecek. Şöyle dokunuyorum. Bu arada biraz daha güzel gözüksün diye S25'imizi de şuraya koyalım. Evet.
Burada arkadaşlar çok önemli kısım şurası, dosya paylaşımı. Burayı açtığımda S25'in, tabi onay vermem gerekecek burada. Bakın burada onay veriyorum. S25'in tüm içeriğini, her şeyini, cihazda olan her şeyi artık burada görebiliyorum, görüntüleyebiliyorum. Bakın burada. S25'in içi burası arkadaşlar. Burada her şey var. Wattson Kasım yazıyor. Efendim fotoğraflara falan girebiliriz. Bakın burada hemen Dicim'e girelim. Fotoğraflara girelim. İşte albüm 1'de ne varmış? Hiçbir şey. Albüm 2'de ne varmış? Videolar varmış. Kameraya giriyoruz burada. Şimdi fotoğraflar buraya da yüklenecek. Tabi biraz uzun sürer. Uzun sürer derken işte bu kadar sürüyor. Şöyle basıp fotoğrafları da görüntüleyebiliyorum. Hatta ve hatta buradan başkasına da bu fotoğrafları gönderebiliyorum. Bu cihazlara gelmiş, gelebilecek belki de bundan sonra en iyi özellik de bence bu olmuş. Çok güzel bir özellik. Diğer cihazlarımız arasında hem uygulama alışverişi hem de diğer cihazdaki her şeyi görüntüleme açısından mükemmel olmuş. Galeriye gelelim. Galeride de güzel özelleştirmeler var. Birkaç özelleştirme var. Şöyle galeriye girelim. Yine burada da alt bölümdeki menü kısmının değiştiğini görebiliyoruz. Şöyle menüye bastığımızda buranın da yine değiştiğini görebiliyoruz. Eski tasarım çok farklıydı. Eski tasarımı gösterip böyle videoyu uzatmak istemiyorum. Gizli albüm burada geldi. Öncesinde böyle bir şey söz konusu değildi. Tabii ki bazı ayarlarla gizli albümü açabiliyorduk, kullanabiliyorduk. Diğer videolarımda bunu göstermiştim. Ama burada ekstra herhangi bir ayar yapmak yok. Gizli özellikleri bilmek yok. Direkt burada Samsung artık bizlere sunuyor. Çok güzel olmuş. Şimdi fotoğraf düzenleme işine girelim. Bakın burada bir fotoğrafımız var. Bunu düzenleyelim. Silme işi çok daha hızlı olmuş durumda arkadaşlar. Herhangi bir şeyi seçiyorsunuz. Yapay zeka bizim için hızlı bir şekilde seçiyor ve sil seçeneği karşımıza geliyor. Eskiden üzerinde bir silgi işareti falan çıkıyordu. Öyle silme işlemini gerçekleştiriyorduk. Burada öyle bir şey söz konusu da değil. Silme işlemini gerçekleştirdi. Burada bir silme daha yapabiliriz. Düzenlemeyi sürdür. Öncesinde düzenlemeyi sürdür seçeneği yoktu. Yani yapay zeka ile fotoğrafta bir değişiklik yaptığımızda, bir defa değişiklik yaptığımızda o fotoğrafı kaydetmek zorunda kalıyorduk. Dolayısıyla kalite düşüyordu. İkinci bir değişiklik yapmak için o fotoğrafta bir daha, bir daha, bir daha her defasında her değişiklik için kayıt yapmak durumundaydık. Burada artık bu söz konusu değil. Bakın buraya bir yıldız çiziyorum. Ha, silgiymiş bu ya. Pardon, pardon. Bu değil, bu değil kanka. Oluştura basıyorum. Şurada bir yıldız çizdim. Hemen oluşturuyorum. İki işlem yaptım şu anda. Bir silme işlemi, bir de üzerine bir şekil çizdik. Bunu oluşturduk. Evet, tamam. Yıldızlı bir şey geldi. Düzenlemeyi sürdür diyorum. Düzenlemeyi de sürdürdük arkadaşlar. Daha da fazla yapabiliriz. Daha çok şey yapabiliriz. Ayrıca düzenleme, her düzenlemeyi de buradan görebiliriz. Burada bir geçmiş işareti var. Buraya dokunduğumuzda eski düzenlemeleri de gösteriyor. AI silgi, orijinal ve Sketch to Image Kullanmışım. Tek tek bunların hepsini de bizlere gösteriyor. Son benim göstermem gereken bir şey kaldı. Onu göstereyim. Burada ekran kaydedici bölümünü açıyoruz. Bakın, ekran kaydediciyi daha önce açtığımızda işte 1, 2, 3 geriye saymaya başlıyordu. Şimdi artık kaydedilecek alanı seçiyoruz. Burada tam ekran veyahut kısmi ekran. Kısmi ekranı seçiyorum. Kaydı başlat diyorum. Bakalım ne çıkacak. Evet. Ekranın bir yerini seçmemi istiyor. Bakın burada. Daha iyi seçmem için üst tarafta bir büyüteç de ortaya çıkmış durumda. Evet. Böyle seçtim. Sadece şurayı, hatta sadece şurayı kaydetsin istiyorum. Kayda basıyorum. Buradaki animasyon bile değişmiş durumda. Evet, artık sadece şu alanı kaydetmeye başlıyor. Çok güzel olmuş. Bu da çok pratik. Evet, videoyu bitirdik arkadaşlar. One UI 8.5'la birlikte gelen yeni özellikler en azından ilk beta sürümünde bunlar. Diğer betalarda yayınlandıkça ben telefonuma yükleyeceğim ve gördüğüm yenilikleri sizlere beta beta, yani sürüm sürüm anlatacağım arkadaşlar. Sürüm sürüm derken her sürümde yeni yeni videolar sizler için çekeceğim. Dolayısıyla bu tarz videolardan haberdar olmak istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız mutlu olurum. Sizin için de iyi, benim için de çok iyi zaten. Evet, tekrar söyleyeyim. Abone olursanız çok mutlu oluruz arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay diyorum.